Gezerken en keyifli şey arkadaş ziyaretleri. Şimdi Saltuk'u tanıyorsunuz. Saltuk'un yanına geldik. Onlar Altınoluk'ta yazlıkları var. Havuzlu ama <laughs> havuz diyor, patates oldu. Havuz offline olmuş. Şimdi onun yanına doğru gidiyoruz. Bir onu da bir ziyaret edelim buraya kadar gelmişken. Belki beraber bir tur yaparız. Belki bizi o gezdirir. Bakacağız artık yani. Evet Saltuk Bey. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Dedik ki arkadaşları ziyaret ediyoruz. Bunu da kayda alıyoruz diye. Şimdi seni ziyaret edeceğiz. Ve Saltuk'ta şey vardı ya, ev ev geziyorlar falan böyle. Hadi gir gir gel girelim.
Yapışmıyor ya böyle.
Pandemi sürecinde emeklilik hayatı yaşayan Saltuk Burak Gül. Altınoluk'taki nacizane evinde efendim emekli sinemacı <laughs> ziyarete geldik.
Emekli sinemacı. <laughs>
Evet Saltuk Hocam, nasıl gidiyor emeklilik günleri?
İyi gidiyor. Çok iyi.
Hı.
Çok teşekkür ederim. Bana programında yer verdiğin için.
Yaşlıları sevindiriyoruz böyle, hoşumuza gidiyor. <laughs>
<laughs> Yani emeklilik hayatı çok güzel burada.
Altınoluk nasıl? Biraz ondan bahseder misin?
Altınoluk çok iyi. İstanbul'dan <laughs> kurtulduk, o pandemi süreci biliyorsun.
Nacizane burada bir yaşam sürüyoruz.
Ee, Nazane aynen.
Şöyle evi de gösterelim.
Nazane. Orada şeyimiz var. Ee, annemin yaptığı özenle dolmalar.
Dolmalar.
Ev işi dolma. Altınoluk'ta Özdemirler sitesi var. Özdemirler sitesinin oradan girebilirler.
Ücret falan peki?
Ücret yok, ücretsiz.
Bedava.
Bedava. Tabii sen seversin.
Kelepir.
<laughs> Kelepir seversin. Ondan sonra oraya girebilirler arkadaşlar. Orası güzel. Yani böyle tabii tabii belediyenin yaptığı özel e, kampla karavan için
Falan var mı? Peki kampla karavan için işte karavan, çadır neresini tercih etmeli?
kampla karavan içinde Asos tarafını tercih edebilirler. Çünkü orada daha böyle kampçılar ve karavancılar için özel yerler var. Denize sıfır alanlar var. Hem duşları, şeyleri falan her şey, yemek içme falan hiç yabancılık çekmeden oradan denize girebilirler.
O zaman Altınoluk'a hiç gelmeyelim biz orada duralım.
Altınoluk'a niye gelebilirsin? Altınoluk'a gelmenin sebebi akvaryum gibi burası. Ondan sonra kum, buranın denizini komple temizlediler. Denizi normalde taşlıdır. Sahili, sahilinde kum yok. Bütün her şeyini temizlediler. Kum yaptılar.
Teşekkür ediyoruz Saltuk'a. Masayı göstermek istiyorum. Reis bize sağ olsun yemekler hazırlamış şöyle güzel. Bu ne abi?
Bu, bunu anam topladı.
Özel abi.
Bu anam topladı bunu özel.
Bahçeden mi?
Bahçeden.
Üzümlerimiz Bozcaada'dan geldi.
Üzümler bahçe, Bozcaada'dan geldi, ithal.
İthal. Dolma kendi burada denizde çıkıyor.
Ne?
Midye dolmanın içine aldık. <laughs> Yeşil yaprak bulduk şuradan. Yapraklardan sardık. Bu da Türkmen böreği.
Bu şey, bu Amasya'ya özel.
Ne pardon abi.
Türkmen böreği değil lan. Amasya'ya özel haşhaşlı, haşhaşlı.
Haşhaşlı börek. Gizem atıyor zaten burada küp küp, afiyet olsun. <laughs> Şöyle e, Beymen sitesi Saltuk'un yazdığını da gösterelim efendim burada.
Beymen sitesi. Evet, Beymen sitesi tanıtalım. Havuzumuz, havuzumuz iki iki altmış olup küçük çocuklar için girmek için küçük çocuklar eşemelik.
Havuzumuz. Yan tarafta işemelik. Şurada işemelik havuz burada.
Aynen.
Gayet güzel böyle emekli hayatı.
Çocuklar gayet kırk yaş ve bütün e, emekli arkadaşları bekliyoruz.
kırk yaş ve üzeri bütün herkesi bekliyoruz diyor. <laughs>
<laughs> Altınoluk'a.
Beymen sitesi, Vakko sitesi de yan tarafta efendim.
Vakko sitesi de yan tarafta, evet.
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ ol ilginiz için.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Çok ses var. Umarım mikrofonu rahatsız etmiyor arkadaşlar. Sevgiler. Sea Resort Beach'teyiz efendim. Neresi burası? Ayvalık'ta, Samsaklı'da. <laughs> Sarımsaklı'dayız. E, rotamızı buraya çevirdik. Burada sürpriz bir isim. Ünlü oyuncu sunucu. Şaka yapıyorum. Yönetmen kardeşim, dostum Onur Ögden. Kamera açısından anlayacağınız gibi kameranın arkasında. Burada günü bitirmeyi planlıyoruz. Muhtemelen de bu akşam burada bir yerde kalacağız. Zaten onları da ben size çekiyor, gösteriyor olurum. Birazcık böyle denizin, tatilin, kumun, güneşin tadını çıkartalım istiyoruz. Sevgili Onur'cum, sen anlat bize Ayvalıklı olarak Onur Ögden. Şöyle al bakalım eline. Heh.
Şehrimizin nadide çiçeği Sarımsaklı'da Mustafa Üzer'i Sea Resort'te ağırlamaktan mutluluk ve şeref duyuyoruz. Ve ailesi Gizem'i karısını falan ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Hocam Ayvalık'a tatil planlama yapmak isteyenler için ne söylemek istersin?
Ayvalık Türkiye'nin az keşfedilmiş nadide yerlerinden biri. Mükemmel mavi bayraklı plajlarıyla,
Mikrofonu Allah'tan az keşfedilmiş. otuz dört harici başka plaka yok. Hep İstanbullular, yabancı.
mavi bayraklı plajları olsun, koronaya karşı hijyenik otelleri olsun. Harika bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz.
Biz de sevgili Onur Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Gerçekten önlemler alınmış. Pandemide tatil yapmak hep düşündürüyor insanları otelde falan ama girerken çıkarken ateşinizi ölçüyorlar. Her noktada dezenfektan alanları var. Ee, yürüdüğünüz yerde, duş aldığınız yerde sürekli görevliler var sizden sonra. dört beş günlük tatil rotamızda burası en steril, en temiz, en güvenilir alanlardan olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir yer. Burada birazcık denizin, kumun tadını çıkartacağız. Onur bizi ağırladı. Biz birazcık denize girelim, eğlenelim efendim. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi rotamızı Ayvalık'ta, Ayvalık Sural Çiftliği'ne çevirdik. Burası harika bir yer. Belki de herkesin görünce hatırlayacağı, aa biz bunu burada görmüştük bu filmde diyeceği. Aslında en çok popüler olan neresiydi? Babam ve oğlumdan hatırlayacağınız çok güzel, harika bir yer. Böyle bir yere geldik. Bu gece burada konaklayacağız. Ee, normalde burada arkadaşlar çadır ya da kamp olayı yok. Ama isterseniz tabii ki de e, karavanınıza gelebilirsiniz. Çadırla da burada konaklama yapabilirsiniz. Tabii ki onun için arayarak telefonla ulaşabilirsiniz. Şimdi mekanın sahibi geldi. Evet Ali abi.
Mekanın sahibi burada artık ya.
Mekanın sahibi. Şimdi dedim ki arkadaşlara, biz dedim bu gece burada kalacağız. E, mekandan birazcık bahsettik. Karavancı dostlarımız kamp yapmak için gelecek olurlarsa onlar da buyursunlar, gelsinler diyorum. Sen de bir şeyler söylemek ister misin arkadaşlarımıza?
Kesinlikle bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Biz de iyi akşamlar diliyoruz.
Peki, peki Ali abi geldiklerinde bizden bizim adımızı vererek indirim alabilirler mi burada?
Teşekkür ederim efendim.
Tabii tabii kesinlikle.
Her türlü.
Her türlü. Kesinlikle her türlü.
Okey, süper. Burada normalde e,
Temiz hava bol gıda. Organik, organik,
Kamera önünde değil ama. Kamera...
yok ya, şov yapmıyoruz abi.
organik, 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 organik.
Biz masadaydık şimdi, masada göstereceğiz. Yedik içtik küstük olmasın. Organik abi her şey burada.
Her şey organik.
Tamam, okey.
Her şey organik. Uyku bile organik.
Bakacağız bu akşam, ben test edeceğim uykuyu bakalım ne kadar organik diye.
Evet, test aynen.
Şimdi Özgün merak etti. Diyor ki nasıl kalıyorsun abi diyor arabanın üstünde diyor, çadırda falan. Onu göstereceğim.
Ama hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey. Ben yani şimdi yalan yok.
Herkese aydınlatacağız.
Cahilime verin yani. Ama ben arabanın arabanın üstünde tamam.
Al abi sen mikrofonu sana vereyim. Gel abi ben tut abi. Heh, hocam sen şey bak gel abi çok bak. Hemen evi çok rahat kuruyoruz abi. Şimdi bu bizim tam rezidans. Bunun her yeri cam ya.
Tamam.
Bak buradaki pimi açtık. İlk önce bu bir.
Okey.
Bunları kaybetmeyelim diye yerine koyuyoruz. Evet abi çek onu. Diğer tarafta da var. Dört tane pimi var.
Ben geliyorum tabii mikrofon.
Gel gel. O tarafı da açtın mı Onurcuğum? Bak abi tek elle gel abi böyle.
Tamam.
Bak bir kişi de açabiliyor kolay. Onur Allah'tan açmış yani. Dur abi. İttir abi. Hoppa bak bir tarafa doğru.
Tamam. Buradan buradan da ittiriyoruz yukarı. Değil mi?
Kaldır abi evet. Al sana ev.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur geleyim, geleyim bir dakika.
Kapıyı açarsan anca çıkarız. Bak şimdi. Merdivenimiz var abi, portatif. Çıldırıyor musun? Abi dur, heyecandan yenik düşme, bekle. Hadi çık abi bak, al mikrofonunu da dur sana şöyle vereyim. Seni taşır, beni taşıyor.
Tamam, okey. Bakayım.
Dur seni kıyafetler beni çıkartayım, yardım edeyim sana.
Dur bir dakika. Kusura bakma böyle bakıyorum da.
Kıçtan kara yap, kıçtan kara yapman lazım. Şöyle dön.
İçeriden birisi çıkmasın. Balıklama.
Gir be abi içeri, şöyle kıçından gir ha.
Yok, yok, yok ya tam bakıyorum böyle de.
Ters gir otur.
Burası bu burası büyük ya.
Ne oldu, beğenmedin?
Hiç hiç beklemezsin ya arabanın üstünde böyle bir geniş bir alanın olacağını. Vay arkadaş ya. on numara beş yıldız çalışır bu ya.
Geniş değil mi?
Vallahi geniş ya.
Bana diyor ki sen şimdi nerede yatıyorsun? Üstünde mi? Allah Allah. Nasıl yatıyorsun?
<laughs> Abi aklım çıktı, nasıl arabanın üstünde atılır ya.
Ya
Bir vereyim mi? Harbi har, harbi geniş ama. Ciddi geniş yani içerisi ha. Bir bak istersen boyun uzun oradan bir.
bunlar da çubuğumuz.
Bu şimdi kampçılığın geldiği son nokta mıdır diye diyebilir miyiz peki?
Son nokta evet. Her yere evin yapıyorsun ya.
Hani artık bu taşınabilir tentelerden, çadırlardan artık insanlar kurtuluyorlar. Yeni arabalarındaki portatif çözümlere mi yöneliyorlar Mustafa'cığım yani?
Dizici yanlışı yaptınız. Neler söylemek istersin?
Çok rahat vallahi gerçekten. Sen sen bizim evde kal, ben bunda kalayım bak.
Dediğim kadar var mı? Hayır abi. Ben işte neden evde kalmak istemediğimi anladın mı şimdi? Çok güzel. Burada çiftlikte şimdi açık havada tertemiz yatacağız, uyuyacağız vallahi. Misafir olacağız. Çam ağaçlarını.
Sloganımız ne?
Kiralıyorum, gidiyorum Rentgo. Budur.
Ayvalık Sural Çiftliği'nde minik dostumuz efendim Püskül. Püskül. Pis, pis. Sevdin mi Püskül'ü?
Şey yapıyorsun değil mi sete?
Gayet keyifli. Nasıl buldun burayı?
Ümit vermiyor mu? Siyah böyle hafif bir şey var, ondan bile şey yapıyorlar.
Çok güzel, çok beğendim. Bildim bayağı cennet burası yani.
Değişik.
Biz bizeyiz, sakin, çok güzel bir yer. Böyle gelirken dedim ki ya dedim saklı cennete gelmişiz. Güzel yani.
Böyle bir yere getirdim sizi. İnşallah beğenmişsinizdir.
Çok beğendim. Çok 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 aşırı.
Başka da diyecek bir lafım yok yani.
Rakı, rakıyı çekiyorum. İyi ki şimdi çekiyorsun bunu ya. <laughs> Birazdan, birazdan çekmemen iyi olmuş. Geldiniz, bizi mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Güzel bir
İnşallah beğenmişsin. Çok güzel, huzurlu bir yer burası yani. Biz geliyoruz genelde düzenli olarak.
Harika bir yer.
Böyle hani kafa dinlemek için çok uygun bir yer yani. Mikrofonu Elçin'e devrediyorum.
Elçincim yiyorsun ya.
Diyeti bozduran yer.
Elçin altmış dört kilo düştü ya.
<laughs> Diyeti bozduran bir mekan. Çok güzel, çok samimi.
Hastası bu mudur yani? Hayat.
Evet, korona döneminde gelebilecek en güzel yer. İns- in- insanlardan uzak.
Instagram hemen aşağı bırakıyoruz.
Instagram Elçin Okman.
İsterseniz Elçin Hoca'nın Instagram linkini <laughs> aşağıdan alabilirsiniz.
E, aynen.
Kendisi aynı zamanda moda stilistliği de yapıyor.
Tık- Tıklayın. Bu mikrofon da güzelmiş.
Çok güzel boya satılık. <laughs> Bir bir. Gerçekten Ayvalık Sural Çiftliği'nde bu gece burada konaklayacağız. Onur ve Saz ekibi arkadaşları bizi buraya davet ettiler. Güzel, keyifli bir masa. Akşam yemeğimizi Onur'un evinde yedik ama buradaki lezzetler o kadar güzel ki. Bu gece buradayız. Kamp yapmak isteyenler, karavanla gelmek isteyenler buraya uğrayabilirler. Gerçekten bakir ve çok güzel bir yer. Burada birçok film, dizi falan da çekiliyormuş. Ben de bugün öğrendim. Buraya hatta yola girince dedim ki oğlum burası babam ve oğlunun gitmediği dedim. Açaydım kollarımı da oğlum dediği yer değil mi dedim. Onur dedi ki tam üstüne bastın, ayağını kaldır dedi. Velhasıl öyle. Sabah görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayvalık'tayız. Ee, dün geldik Ayvalık'a. Normalde Asos'taydık. Asos'tan Ayvalık'a geçtik. Geçerken Saltuk'a uğradık. Bizim çok arkadaşımız olduğu için böyle her yerde arkadaşlarımız var. Geze geze geliyoruz. Sonra bizim sevgili yönetmen arkadaşımız Onur'u aradık. Dedik ki aa Onurcuğum biz Ayvalık'a geldik. Sen neredesin bakalım? Ondan sonra Onur dedi ki geliyorum kardeş, seni de en güzel yere götüreceğim dedi. Sonra bizi de bir beach'e götürdü. Biz geçen yıl da gelmiştik. Onur gene bizi o zaman Sarımsaklı'ya götürmüştü. Sarımsak plajı çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum. Böyle hafif soğuk bir suyu var ama Bozcaada kadar değil. Bozcaada daha soğuk mesela. Ayvalık Sural çiftliğindeyiz. Ali Sural'ın yeri. Normalde sadece kahvaltı veren bir yer. Ama böyle rezervasyonlu falan gelmeniz gerekiyor. Yani rezervasyonsuz da alıyorlar tabii ki ama rezervasyon yaptırırsanız daha iyi olur. İnanılmaz güzel bir yer. Her şey tamamen organik. Kocam.
Ablacığım ne anlatıyorsun ya?
Ama ben anlatıyorum kocam.
Tamam anlat anlat. Çok güzel bir yerde kaldık.
Evet.
Sürpriz bir doğum günü. Güzel geçen bir akşam yemeği.
Elimi alayım.
Ve sonrasında güzelce bir uyku çektik aslında. Güne, güne de güzel başladık burada. Ayvalık Sural Çiftliği'nde. Vallahi bugün buradayız. Muhtemelen akşama doğru da artık döneceğiz. İstanbul'a gidiyoruz. Tatili bitirdik. Bir, bir haftalık bir tatilimizin artık sonuna geldik yavaş yavaş.
Çok güzel. Hani nasıl gidiyor tatil, neler yaşıyoruz, ne yapıyoruz, nerede kalıyoruz sizlere resmetmek için videolar çekiyoruz. Sağ olsun Gizem de maşallah beni geçti bu ara.
Ben çok konuşuyorum da beni atmak istiyor artık.
Hayır estağfurullah, atmak istemiyorum. Artık videonun sonuna geldik. Arkadaşlarımızı sıkmayalım. Güzel bir yerde kahvaltı yapmak, konaklamak için yapabilir. Normalde burası konaklanabilen bir yer değil. Bir otel, bir bungalov ya da bir şey yok.
Değil.
Ancak şöyle bir şey var. Ben Ali Bey'le konuştum, dedi ki Ali Bey tabii ki karavan kullanıcı arkadaşlar varsa, çadır atmak isteyen arkadaşlar varsa gelebilirler başımızın üstünde ve yerleri var dediler. Gerçekten çok inanılmaz insancıl bir aile işletmesi. Hanımefendi eşi de öyle keza.
Deniz. Deniz.
Ee, vallahi herkese tavsiye ederiz. Burada kaldık. Artık buradan sonra İstanbul'a dönüyoruz. Bizleri takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sen de bir şeyler söylemek ister misin son olarak?
Evet. Gerçekten çok güzel bir yer. Buraya çıkın çıkın gelin. Cennet gibi bir yer. Çok mutlu olacağınız bir yer. Bir de çok fazla fotoğraf çekineceğiniz alan var. Şimdi bakmayın, ben fotoğraf çekinmeyi sevmiyorum ama sevsem burada yüz kere fotoğraf çıkartırdım.
<laughs> Evet, içerisi de şimdi birazdan onu da çekeceğim ben. Burada birçok dizi film çekildiği için böyle platolarda gittiğimiz yerler, enteresan yerlere çekiyoruz. Buraya da aslında birazdan çekeceğiz. Onu da bir sonraki videomuzda ulaşabilirsiniz. Bir plato gibi resmedeceğiz burayı da. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz videoyu. Beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek verin. Biz bu şekilde artık yolculuklar, tatiller, gezi rotaları, kahvaltı, yemek, fotoğraf çekilebilecek Instagram köşelerini köşe bucak gezip sizler için buluyoruz.
Ben de kapanış yapabilir miyim?
Hadi ki yapabiliriz. Ben görüşürüz, karım yapacak.
Abone ol Abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basın. Bizi takip edin. Görüşürüz.